Evet, sarı bıyığın ismini sormuştuk. Yanıtlar geliyor. Cahit Kayıkçıları hiç duydun mu?
<laughs> Ben duymadım kayıkçıları.
Sen duymadın, ben de duymadım. Cahit Kaşıkçılar diyorum. Ama bir sürü doğru yanıt geldi. Bunları programın sonuna doğru değerlendireceğiz. Şimdi Deniz, öncelikle tekrar hoş geldin.
Merhaba.
Galiba bugün böyle hoş olmayan bir kaza yaşanmış sette. Anladığım kadarıyla yönetmen az daha kanıt bırakmadan galiba. Çünkü buldozer sete girdi gibi bir haber okuduk biz medya sitelerinde, doğru mudur?
Buldozer değil, daha küçük. Yani bir kaza oldu da.
Ne olabilir? Tam traktör diyelim mi?
Ya o kadar da ben sonradan okudum ama
Kepçe.
Kepçe.
o kadar da anlatıldığı kadar ölümden dönmeler falan yok ya. O kadar. Yani küçük bir kaza oldu da.
Hayır, ben direkt haberi okuyunca şöyle bir şey yaptım. Uzaktan bir adam kumandayla bizzat yönetmenin üzerine kepçeyi yürütmüş gibi. Ya haber öyle anlatılıyor. Yani yönetmeni gözüne kestirmiş ve indireceğim onu diye.
Sadece yönetmen değil ama monitörün etrafında bulunan 8-10 kişi çadırın
Ya şimdi hava
Alıp götürüyordu yani.
içindeler. Evet, evet.
yağmurluydu. O yüzden de bir çadır yapılmıştı ve inşaatın kumun içinden bulduğumuz için cesedi bir kepçe gerekiyordu. Kepçe geldi, sesli çekim olduğu için hemen anahtarı kapattı. Kapatır kapatmaz vinç kaymaya başladı. Ben hemen önündeydim, yanındaydım ve yavaş yavaş akmaya başladı böyle. Hani şaka gibiydi gerçekten. Sonra çadıra doğru gitti. Şoför Allah'tan direksiyonu çevirdi. Hani herkes hemen işte kepçeyi tutmaya çalıştı, işte çadırı aldı götürdü, monitörü aldı götürdü ama çok fazla hani çok büyük bir sakatlık olmadı.
Aman geçmiş olsun.
Evet.
Ama inşallah kamera kayıttadır da o anları izleriz.
Yok. <laughs>
Ben de ne hain bir televizyoncuyum fark ettiyseniz. <laughs> Neyse, geçmiş olsun.
Evet.
Şimdi sana Dobre'ye bir şey komşu kakusi gibi böyle hani hoş geldin ne var ne yok tarzında girmek isterim. Bulgaristan'da olmuşsun, doğrudur.
Keşke ben de karşılık verebilsem aynı şekilde ama ya çok küçükken geldim buraya.
Ben de o kadarını biliyorum.
Çok fazla bir şey hatırlamıyorum ama
Tam merak ettiğim şey ya, Bulgar polisini hatırlar mısın?
anlatıldığı kadar sadece hatırlıyorum.
Ya çünkü dünya üzerinde en çok anlatılan polistir Bulgar polisi de. O yüzden şu anda da bir polis oynadığın için hiç yani oradaki meslektaşlarla karşılaştın mı diye merak ettim.
Yani şimdi o dönemin de etkisiyle çok daha vahimdir polisin o zamanki durumu. Ama yani anlatıldığı kadar, çünkü hiç de öyle iç açıcı bir dönem değil yani. Baskı, zulüm, işte sosyalist bir ülke ve de faşizan yaklaşımlar.
Değil evet, değil mi?
O zaman tabii güzel şeyler dinlemedim Bulgar polisiyle ilgili.
Hı hı.
Ama yani Bulgar polisi de deyip onların üstüne her şeyi yıkmak olmaz tabii.
Sistemin belki o zamanki sistemin kendisi ama yani hani bir çorbadır bilmem nedir, komşu boş geçme falan hikayesi.
Tabii ki. Ama evet benim yani polisten ya da polis gücünden ondan sonrası hep korkmamın da herhalde büyük sebeplerinden biri. Çünkü öyle bir dünyaya geldim orada ve korkutucu bir şey tabii ki.
Hı. Bir çocukluk travması ve şimdi intikamını alıyorsun.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Sıra sende.
Orada bir cinayet işlense biz gitsek oraya ya, değil mi?
Dur şu Bulgaristan'a bir cinayet bir şey yazalım.
Biz Bulgaristan'a turneye gitmiştik çocuk tiyatrosuyla. Ben çekirdek yiyordum ve bir tane yanıma gerçekten Bulgar polisi geldi. Bana bir şeyler söyledi ve gitti. Ben de herhalde çekirdek kabuklarını yere atmamam gerektiğini söyledi zannettim. Ama sonra ne söylediğini hiç bilemiyorum. Hiç kimse de...
Çekirdek ver demiştir belki.
Ya da bilmiyorum yani <laughs> başka.
Afiyet olsun.
Alışkanlık vardır ya.
Daha iyi.
Komşu afiyet olsun alsak o çekirdekleri. <laughs> Başka türlü çıkamazsın buradan diye. Neyse Bulgar polisiyle ilgili senin var mı abi bir yanın?
Yok, benim Bulgar polisiyle ilgili bir anım yok.
İşim olmaz diyorsun. Sen Bursa polisiyle ilgilisin. Abi hiç cinayet işledin mi? Adam öldürme tam yarı teşebbüs falan bir şey.
Hocam filmlerde <clears throat> 300'e yakın cinayet işledim.
Eline sağlık.
<laughs> Yani hala dolaşıyorum dışarıda.
Enteresan bir durumum var. Yani hakikaten bu gerçek kesit Türk televizyonlarında yapılan en kült işlerden bir tanesi. Ve unutulmuyor. Bitmesine rağmen unutulmuyor. Hala işte konuşuluyor ve oradan çıkan bir karakter olarak sen neredeyse artık sosyal medya içinde ölümsüzsün. Burada da ölümsüzsün. Karşımızda duruyorsun ama yine de insanın hani şöyle bir duygusu var. Tüm bu hikayeleri yazan bir adam olarak fantazi dünya çok geniş herhalde.
Ya o bir şeymiş herhalde yani birikmiş birikmiş. Ben de daha önce senaryo yazarı falan değildim ben. Yavaş yavaş yazmayı denedim. Sonra yazmaya başladım. Tabii ki öğrendim nasıl yazıldığını, sistemini falan. Sonra herhalde dediğiniz gibi yani hayal dünyam biraz fazla genişti. Bir de benim çok geniş çevrem vardır. Yani her meslekten insan tanırım ben.
Hı hı.
Yani her yere girip çıkan bir tipimdir ben böyle. Çok insan tanıdığım için zaman zaman onlardan da kullandım tabii karakter olarak. İşte berber karakteri, ne bileyim tamirci karakteri, tombalacı karakteri, doktor karakteri. Öyle öyle çıktı.
Mahalle bayağı bir şeymiş yani. Hani heyecanlı bir mahalleymiş yani biz onu düşündük.
Ben bir de çok ilginç, oturup 2 saatte bir bölüm yazardım.
2 saatte bir bölüm yazar.
Böyle otururdum yazardım yani.
Biz onu 2 saat izlerdik abi o 2 saat yazdığın şeyde biz 2 saat.
Ya ne bileyim öyle bir işte o zamanlar birikmiş demek ki yani, ama çok birikmiş.
Nasıl birikmiş abi?
300 tane falan.
Ya paso <laughs> nasıl biriktirmişse 300 tane cinayet işlemiş.
<laughs> Vallahi ya.
Bayağı sen bir bilenmişsin yani mahalleye, oradakilere falan filan.
Bilenmişim evet.
Arkadaş topluluğu arasında vampir de var mıydı abi? Vampir de oynadın çünkü.
<laughs>
Ha? Bir inceden şöyle enseden alayım falan, boyundan alayım.
Ya onu Nevzat Çiftçi diye bir arkadaş var. O da yazıyordu benimle beraber bazen.
Hı.
Onun öyle o esprili şeyleri vardı yani. O fantazi katardı öyle bölümlere. Eğlenirdik tabii biz de. Fazla eğlenirdik.
Ya bildiğim vampir oynadım be abi ya Türkiye'de yani hani 3'tür 5'tir.
Biraz da <laughs>
<laughs>
ama yani bir kısım gülerek izledi. Hoşuna gitti. Bir kısım da inanarak izledi onu yani.
Tam olarak hangisini tercih edersin? Hani inanmalarını mı gülmelerini mi?
Vallahi ikisi de çok güzel. Ben ikisini de yaptım. Yani gerçek kesiti normal de oynadım.
Beğenildi. Komedisini de yaptım. O da beğenildi.
Şimdi Cahit abi sormadan edemeyeceğim. Orada bir sahnede bir kadına anne diyorsun. Kadın senden küçük. <laughs> Ya hani gerçek nerede, kesiti nereden alıyorsun? Onu tam anlayamadım ben.
Ya şimdi Mesut öyle ilginç ki yani Türkiye'de ilk defa <clears throat> bir grup insan bir gün lise öğrencisi, bir gün baba, bir gün ben onun babasıyım, o benim oğlum, bir gün o benim kızım, benim annem. Fakat hiç kimse bunu yadırgamadı, biliyor musun? Çok uzun yıllar yadırganmadı.
Tabii canım ya, biz hani baktık ya.
Ya baya böyle normal insanlar ya bu ne ya, aynı adam çıkıyor bir öyle bir böyle falan diyen de olmadı. Ve aynen izlediler yani. Yani bilmiyorum. Yani artık bunu araştırmak lazım.
Ya bir ama yani hani bir vaktinde onu araştırmaya vermek lazım. Ya ben mesela sen gerçek kesit alırken toplumun hangi kesitinden kesit alıyorsun diye soracaktım sana.
Ya konu içine alıyor insanları, onu fark edemiyorlar o anda. Ya o da olabilir yani, değil mi?
Olabilir, doğru diyorsun ya. Ya böyle bir ya kusura bakma böyle uzaylı gibi bakıyor, alışmamışız.
Konu içine alıyordur.
<laughs> Ya mutlaka bir hani bir beyaz çorap arıyor insan, ne bileyim bir çay arıyor, bir şey arıyor.
Dantel arıyor.
<laughs> Zaten soracağım birazdan gerçek kesitin olmazsa olmazları nelerdi diye birazdan öyle bir soru gelecek. Ankara Devlet Tiyatrosu'nda oyunculukla başladık mı, doğru mu bilgi?
Ankara Devlet Tiyatrosu'nda Ergin Orbey'in bir oyunu vardı, Kuvayi Milliye.
Hı hı.
Orada sadece Kocaeli Şehir Tiyatrosu'nu kazanmıştım. Ergin Hoca da davet etti. Yani gelir misin, oynar mısın diye. Öyle oraya.
Oradan bir Bursa'ya atanma olmuş.
Oradan Bursa Devlet Tiyatrosu'nda 2 sene, 2 sezon oynadım orada.
Siz gider miydiniz Cahit abinin çocuk tiyatrosu varmış oyunlarına? <laughs>
<laughs> Benden sonra açtı galiba çocuk tiyatrosunu.
Ben de tabii
Ha,
Evet.
ondan sonra.
sen daha yenisin yani o işlerde.
Evet.
Anladım.
Yani
Ve oradan devam etti. Şimdi Kocaeli.
şimdi Kocaeli Şehir Tiyatrosu'nda oyunculuk yapıyorum. 15 seneden beri orada Işıl Kasapoğlu kurdu. 97'de çok güzel bir jüri vardı. 10-15 kişilik falan. 300 kişi katıldı sınava. 6 kadrolu, 7 sözleşme stajyer ve 12 sözleşmeli olarak kazandık. 25 kişi aldılar falan. Ve işte ben de kadrolu olarak kazandım. 14-15 yıldan beri orada bilfiil tiyatro yapıyorum.
Peki bir şey soracağım. Bu hocaların sizin hayatınızda önemi var. Mesela Sevil hocamı da bir kenara koyuyorum.
Hı hı.
Ama Işıl Hoca da önemli herhalde. Çünkü sen onun ismini duyduğunuz anda koşturup gitmişsiniz.
Evet. Tabii canım, yani hani Kocaeli gibi bir yerde bir şehir tiyatrosu, Türkiye'nin 4. ödenekli tiyatrosu açılacak. Hani ne yapılır ne edilir bilmiyoruz, şehri hiç bilmiyoruz. Ama Işıl Kasapoğlu için hani koştura koştura gittik ve sınava girdik. Yani gerçekten büyük bir isimdi bizim için. Ve kazandık. Çok da iyi oldu ve çok da iyi oyunlar oynadık. Yani dünyada, Türkiye'de hiç oynanmamış oyunları oynadık. Ve hani bir sürü festivallere gittik, yurt dışına, yurt içine turneler yaptık. Gayet iyi oldu. Sonra Yücel Erten geldi, sonra işte başkaları geldi falan. Şimdi Nejat Birecik genel sanat yönetmeni ve öyle gidiyor hani gayet de.
Hı hı hı. Hı hı. Gidiyor iyi maşallah.
Evet.
Peki Sevil hocamın ismini duyduğunuzda koştunuz mu? Aynı hızla tık tık. <laughs> Kanıta doğru.
<laughs> Tabii ki.
Tutmayın geliyorum diye.
<laughs>
Ama polisiye, daha çok polisiye ağırlıklı şeylerde mi, işlerde mi gördük biz sizi?
Ya evet, öyle denk geldi bir de.
Biraz öyle denk geldi galiba, değil mi?
Evet, işte bundan önce Onur Ünlü'nün Polis filminde oynamıştım.
Hı hı hı.
Orada mafyaydım ama yani mafyanın babasının oğlunu oynuyordum.
Onun haricinde başka da çok fazla arka sokaklarda oynadım. Zaten arka sokaklarda orada da kötü bir başkomiseri oynuyordum. Ecmel Başkomiser diye. Zaten böyle yazılarda falan bakıyorum, görüyorum. İşte Engin Başkomiserimizi içeri attıran adam, izlemeyiz biz kanıtı falan filan.
Vay kötü polis ha.
<laughs> Tabii.
<laughs> Bir de öyle bir kini vardır ya. İşte bir ya iyi polis olacaksın ya da iyi polis olacaksın.
Tabii.
Yani başka çaren yok.
Yani evet. Şimdi ama bu kanıtta hani daha böyle ağırbaşlı babacan işte daha yani işte.
Çok makul ya. Siz ne kadar ağır başlıysanız yardımcınız o kadar şey yani.
Evet.
Partneriniz o kadar biraz deli bozuk.
<laughs>